Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Kia Sorento'nun testinden sesleneceğim. Kapsamlı bir makyajın ardından Sorento yeniden bizlerle. Beyazı normalde çok sevmem ama bence Sorento'ya acayip yakışan renklerden birisi. Ee, aracın böyle heybetli, büyük, biraz Amerikan S U V'larını anımsatan tasarımını daha fazla ön plana çıkardığı için sanırım bu tip renkler, daha açık renkler Sorento'ya bence daha çok yakışıyor. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Alt tarafa mutlaka yorumlarınızı, sorularınızı varsa bekliyoruz. İçeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa videoları beğenip kanala abone olmanız da bizler açısından çok ama çok kıymetli. Şimdi Sorento'nun makyaj detaylarına gelecek olursak eğer, özellikle E V serisiyle, yani elektrikli serisiyle başlattığı tasarım dilini bu içten yanmalı, yani benzinli, işte dizel motoru sahip versiyonlarında da marka kullanmaya başladı. Ön yüzüyle bence makyajsız halde çok şık bir görüntüye sahipti ama bu yeni tasarım dili de buraya yakışmış durumda. Daha böyle heybetli yapısına katkı sağlamış durumda. Farlar hatırlarsınız eskiden daha böyle yatay formdaydı. Artık dikey bir forma sahip olmuş. Böyle biraz daha yakından baktığınızda dört farklı L E D'in yeri aldığını görüyorsunuz. Şurada L E D gündüz tipi farlar, ışık imzası Kia'nın tüm modellerinden tanıdığımız burada kullanılmış durumda. Kayarlı sinyaller var ve devasa bir önde ızgara var. Bu gibi detaylar ön tasarımda aracın e, Kia kimliğini ön plana çıkartıyor ve kaputun da bu şekilde dik bir formla gelmesi de bence Sorento'ya daha şık ve daha heybetli ve o S U V kimliğini destekleyen bir hava vermiş durumda. Elektrikli kardeşi E V dokuz ile özellikle ön yüzünde büyük benzerlik taşıyor ama arkaya doğru kendine has bir karakteri var. Onun detaylarına birazdan zaten geleceğiz. Yine bu S U V kimliğini destekleyen altta bu plastik eklentiler, şu şekilde gördüğünüz gibi krom detaylar araca entegre edilmiş. Bu panjurun etrafındaki yine krom kaplamalar da bence Sorento'ya yakışan detaylardan. Yine böyle profile doğru geldiğimizde arkadaşlar, şuradaki mesela aynanın altındaki bu e, krom kemeri, alt taraftaki dodiklerdeki o plastikleri yine ufaktan destekleyen krom detaylar, işte üst tarafta bu port bagajın e, yine kromla kaplanmış olması araca, yani kararında bu krom detayların kullanılmış olması araca bence şık ve güzel bir hava vermiş durumda. on dokuz inç ebatlarındaki jantlar da yine makyajla beraber biraz daha farklı bir tasarıma kavuşmuş. Bahsettiğim gibi bence Sorento tarzı ve tasarımıyla bulunduğu segmentte en şık otomobillerden birisi. Bu konuda mutlaka sizlerin de yorumlarını aşağıya bekliyorum. Şimdi gelin isterseniz Sorento'nun bir de arkasına bakalım.
Ve Sorento'nun arkası, bence burası makyajda çok değişmemiş, yerinde de olmuş. Aracın yine en iddialı kısımlarından birisi böyle büyük Amerikan S U V'larını andıran bir tasarım var burada. Şöyle çift kademeli dikey yerleştirilmiş stoplar araca çok şık bir hava katıyor. Bir de bulunduğu segmentin gerçekten sınırlarını zorlayan boyutlara sahip. Bunu da hakikaten böyle dışarıdan baktığınızda hissedebiliyorsunuz. Önden dedim ya, beyaz renk çok yakışmış ama arka tarafına böyle koyu renkler de yakışıyor. Yani arkadaki tasarımı koyu renkler de destekliyor ama bu renkle de gayet şık ve güzel bir tarzı ve tasarım var bence. Sorento'nun şurada oldukça büyük bir spoiler kullanmışlar. Bu hem aerodinamiğe katkı sağlıyor hem de aracın tasarımına, yani bu şık tasarıma katkı sağlayan önemli etmenlerden. Alt taraftaki bu plastik eklentiler yine tamponda da devam ediyor. Hatta arka tamponun neredeyse tamamını kaplamış gördüğünüz gibi. Yine krom detaylar burada da görülebiliyor arkadaşlar. Bunlar araca, yani yerinde serpiştirilen bu krom detaylar Sorento'ya bence şık bir hava vermiş durumda. Biz bugün Sorento'nun e, hibrit versiyonunu bu arada test edeceğiz. Zaten onun detaylarına sürüşte değineceğim. Şimdi isterseniz bir bagaja bakalım. Bagajda işler nasıl Sorento'da? Onu çok daha yakından bir görelim. Bagaj buradaymış gibi düşünüyorsunuz ama şu alttan açılıyor. İlk etapta bir tabii alışma süreci oluyor. Şimdi biz Sorento'nun beş kişilik versiyonunu test ediyoruz arkadaşlar. Ee, bahsettiğim ya, büyük boyutlara sahip, bunun hakikaten artısını çok iyi kullanabiliyor e, bu otomobil. Yani bakıldığında segmentini zorlayan bagaj hacmi de burada yer almakta. İsterseniz bu arada buradan arkadaki koltukları da böyle yatırabiliyorsunuz. Hatta şunu da yatırayım. Gördüğünüz gibi çok iddialı bir hacim yakalayabiliyorsunuz. Şöyle pandizotu da çıkardığınız zaman hakikaten bu anlamda oldukça iddialı bir hacim bizi karşılıyor. Pandizotu çıkardığınızda nereye koyacaksınız? Şurada şöyle bir yere yer vermiş Kia. Bu da güzel düşünülmüş noktalardan birisi. Burada şu anda tam iki bin seksen beş litrelik bir hacim var arkadaşlar. Koltuklar yatık durumdayken bu şekilde. Koltuklar dik konumdayken ise, hatta şöyle göstereyim size de, tam altı yüz doksan yedi litrelik bir hacim bizlerle oluyor. Bu anlamda hakikaten segmentinin sınırlarını zorlayabiliyor Sorento. Peki arkadaki hacim nasıl? Gelin bir de ona bakalım. Bakın gördüğünüz gibi burada lastik tamir takımı yer alıyor arkadaşlar. Kriko da yer alıyor. Yani köpük yerine e, stepneyi buraya koymak yerine, bu arada stepne buraya koyulsa bildiğiniz gibi şu altta yer alacaktı. Buradaki hacimden ciddi anlamda çalacaktı. Stepneyi oraya koymak yerine şöyle alta koymuşlar. Bagaj hacminden de ciddi bir tasarruf sağlanabilmiş bu sayede. Ve Sorento'nun arkası, işte burası bence bu aracın en iddialı olduğu yerlerden birisi. Gördüğünüz gibi tavanın tamamını kaplayan açılabilir bu sunroof sayesinde bir kere içerisi acayip ferah oluyor. Şöyle bir makam perdesi de bu arada yer alıyor. Hani bunu kapattığında hakikaten bu arada işe de yarıyor.
Sunroof'un da bu arada perdesi yer alıyor. Yani çok önemli bir detay. Artık son dönemde koymuyorlar ya. Bence bütün araçlarda yer alması gereken bir detay. O arkada hakikaten yani bu otomobil bayağı bildiğin makam otomobili gibi kullanabileceğin detaylar var, özellikler var. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor Sorento'da. Şöyle bir mesela bardaklık yer alıyor. Cam açma kapamayı buradan yapabiliyorsun. Koltuk ısıtmanın kademeleri yer alıyor burada arkadaşlar. Şöyle arkada oturanlar için iki farklı havalandırmaya yer verilmiş durumda. Buradan iklimlendirilmesi de ayarlanabilse, sıcaklığı da ayarlanabilse tam olurdu. Çok daha güzel olurdu. Arkada oturanlar bakın gördüğünüz gibi şöyle ileri geri bu koltukları kaydırabiliyor. Hatta dikleştirebiliyorsun, yatırabiliyorsun. Uzun yolda acayip rahat ettiriyor bu detay. Benim bu otomobilde çok hoşuma giden noktalardan birisi. Yine arkada oturanlar için şöyle bir kolçağımız yer alıyor. Bu arada şaft tüneli de yok. Bu sayede üç kişi burada kolaylıkla e, oturabilir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi buradan bu koltuğun böyle ileri geri gitme fonksiyonlarını yönetebiliyorsunuz. En öne aldığınızda tam anlamıyla bir makam otomobiline dönüşüyor. Şöyle geriye aldığınızda da beş kişi için çok ideal bir oturma alanı bu otomobilde karşımıza çıkıyor. Tabii ki bu otomobille alakalı güzel noktalardan birisi beş kişilik kullanımın haricinde şuraya bir üçüncü sıra koltuk daha geliyor. Opsiyon dahilinde onu da alabiliyorsunuz. Bu sayede yedi kişilik olarak kullanabiliyorsunuz ama yani üçüncü sıra koltuklar bir tık daha böyle çocuklar için daha iyi bir yaşam alanı sunabiliyor. Onu da mutlaka belirtmiş olayım. Eğer ki hani yetişkin biri oturacaksa şu koltuklarda bu kadar rahat oturamıyorsun. Bunları biraz daha dik yapman gerekiyor bu ikinci sırayı. Anca o şekilde birisi arkada daha rahat edebiliyor arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz bir de ön tarafa bakalım. Ve Sorento'nun içerisindeyim arkadaşlar. Burada bir noktaya takıldım. Koltukların altındaki vida yerleri görünüyor. Hani ona böyle bir kap falan bulsalarmış çok daha güzel olmuş. O nokta biraz gözüme battı. Buradaki makyajla beraber konsol tasarımı da değişmiş. Biraz daha derli toplu bir tasarıma kavuşmuş. Burada böyle çıkıntılı bir e, konsol vardı. İşte ekran buradaydı. Multimedya, e, sürücü bilgilendirme ekranı içeri gömülmüştü. Bu şekilde de gayet şık bir görüntü yakalanabilmiş ama o tasarım da benim hoşuma gitmişti. Havalandırmalar, menfezler falan böyle daha düz olduğu için burada daha derli toplu özetle görünüyor. Ama o tasarım da bence fena değildi. Direksiyon yine korunmuş. Direksiyon da biraz açıkçası hani bu tasarımla örtüşmemiş. Direksiyon da değişse sanki çok daha iyi olurmuş ama onun haricinde her şey bence oldukça güzel bu otomobilde. Zaten şu tasarımı Sportage'dan da biliyoruz arkadaşlar. Hani şöyle bütün olması da bir bakıma güzel. Daha böyle derli toplu duruyor. Daha az e, gözünüzü yorarak ekranla alakalı komutlara entegre olabiliyorsunuz. Sürücünün muhatap olduğu bu göstergeden otomobille alakalı birçok bilgiyi alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şu sağ taraftan da daha çok böyle multimedya ve benzeri ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Şurada şöyle iki farklı fonksiyona sahip olan şöyle bir ara bölüm yer alıyor. Bakın şu üst tarafa bastığımda navigasyonla alakalı ayarlamaları yapabilirken alt tarafa bastığımda iklimlendirme ile alakalı ayarlamaları dokunmatik olarak yapıyorum. Fiziksel şöyle iki farklı tuşa da yer vermişler. Bu oldukça yerinde olmuş. Her şey dokunmatik olsa çünkü çok fazla böyle gözü yorardı ama şöyle iki farklı menü olmasına da çok fazla açıkçası alışamadım. Çünkü bu da biraz böyle sürüş sırasında biraz burayla fazla uğraşmanıza sebep oluyor. Daha böyle farklı, biraz daha kolay erişimli fiziksel tuşların olduğu bir e, iklimlendirme bence daha iyi olabilirdi. Multimedya sistemi bu arada oldukça kullanışlı. Dokunmatik olarak bu arada sistemi yönetebiliyorsunuz. Sistemle alakalı tüm ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Ha olmuşken şurada bakın şöyle joystickler görüyorsunuz. Şuradaki şu joystickler e, vitesi kumanda ediyor. Ama vites yerine şunu kumanda etse bence çok daha kullanışlı olurdu. Vitesi falan şuraya alabilirlerdi. O zaman multimedya ile alakalı ayarlamaları sürüş sırasında özellikle gözünüzü daha az yoldan ayırarak yapabilirdiniz. O şekilde çünkü sistem kullanan markalar var. O şekilde çok daha kullanışlı ve sürüş güvenliği açısından çok daha iyi oluyor. Bahsettiğim gibi şu joystick vasıtasıyla viteslerin ayarlamalarını yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunun hemen arkasındaki şu küçük joystickle ise sürüş modlarının ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Bunlarla alakalı komutları bakın şöyle ekrandan görüyorsunuz bu arada. Eco var, Sport var ve Smart modları yer alıyor. Bunun yine arkasına doğru geldiğimizde direksiyon ısıtma, Auto Hold fonksiyonu, eğim iniş kontrolü, elektronik park freni, şöyle kamera sistemini aktif ettiğiniz bir tuş görüyorsunuz bu arada. Şöyle kamera sistemini aktif ettiğiniz bir tuş görüyorsunuz bu arada. Çözünürlüğü kameraların bir tık daha iyi olsa çok daha iyi olurdu ama üç yüz altmış derece bu arada görüş desteği de sunuyor. Şöyle iki farklı bardaklığımız yer alıyor. Şurada yine bu kısmın ön tarafında genişliği oldukça iyi olan bakın şöyle bir göze yer verilmiş. Bu arada bu göz kapaklı. Şu ufaktan böyle sesler geliyor ama duyduğunuz gibi. Buradan telefonunuzu bahsettiğim gibi kablosuz olarak da şarj etmeniz mümkün olabiliyor arkadaşlar. Bu kablosuz şarjın yanı sıra iki farklı Type-C girişiyle de yine telefon ve benzeri cihazlarınızı şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada şöyle hem koltuk ısıtma hem de koltuk soğutmayı yönettiğiniz iki tarafta da yer alıyor bu arada. İki koltukta da tuşlara Kia yer vermiş, yer verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Direksiyonumuz bu şekilde bahsettiğim gibi hani değişmişken makyajla beraber bu direksiyon da değişseymiş bence çok daha güzel olurmuş. Direksiyon üzerinden şu fiziksel tuşlar vasıtasıyla ki hani fiziksel olması bence çok güzel. Otomobille alakalı birçok fonksiyonu ekran haricinde buradan da yönetebiliyorsunuz. Bu sol taraftan daha çok multimedya ile alakalı ayarlamaları yapabilirken sağ taraftan hız sabitleme, işte şerit asistanları, adaptif hız sabitleme ile alakalı ayarlamaları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şanzımanı şu şekilde kulakçıklar vasıtasıyla manuel olarak da yönetmeniz mümkün olabiliyor gördüğünüz gibi. Sürücü bilgilendirme ekranında belki dikkat etmişsinizdir. Benzinin yanı sıra şu şekilde pillerin doluluk oranını gösteren bu araç hibrit bu arada.
bir enerji göstergesi de yer alıyor. Kapılarımız oldukça güzel, dolu dolu. Kalitesi, malzemesi de bu arada oldukça başarılı aracın. Şu şekilde koltukları hafızaya da bu arada alabiliyorsunuz. Şu kısımdan elektrikli olan bagajı açıp kapatabiliyorsunuz. E S P sistemini devre dışı bırakabiliyorsunuz. Malzeme kalitesi oldukça başarılı bahsettiğim gibi. Tavanda da böyle nubuk tarzı bu arada bir döşemeye yer vermişler. Bu da bence buraya yakışmış. Yani kalite hissiyatı olarak Sorento oldukça iyi hissettiriyor. Sadece bahsettiğim gibi şu aradaki bu kısımdan bir ses geliyor ama çok fazla esnemiyor. Yani biraz daha esnek olsa zamanla bu sesler artar. Çok esnememesi güzel noktalardan birisi. Özetle kalite hissiyatı bence oldukça iyi. Az önce de bahsettiğim gibi şurada iki farklı bardaklığımız yer alıyor arkadaşlar. Şöyle bir kolçağımız yer alıyor. Genişliği oldukça güzel. Bak bunu çıkarabiliyorsun. Şu şekilde de bir torpidomuz yer alıyor. Bunun da genişliği oldukça yeterli. Kapı içi gözler ama biraz daha iyi olabilirdi. Bu arada Bose ile işbirliği yapmış Kia Sorento modelinde hakikaten oldukça kaliteli bir ses deneyimi yaşatabiliyor. Bose ve Harman Kardon benim favorim. Genelde bu ses sistemleri hangi otomobilde kullanılsa güzel bir ses deneyimi yaşatabiliyor. Kalite ve hissiyatı bahsettiğim gibi bence oldukça başarılı bu otomobilin. E, tasarım ve tarz olarak da şık duruyor. Peki sürüşte nasıl hissettiriyor? Gelin isterseniz yola çıkalım. Onun detaylarına çok daha yakından bir bakalım. Evet arkadaşlar, Sorento ile yola çıktık. Ee, burada bir altı litre turbo beslemeli benzinli bir motor ve onunla kombine olmuş bir elektrikli motorumuz yer alıyor. Toplam güç iki yüz on beş beygir, tork değeri de üç yüz altmış yedi Newton metre. Şu an görüyorsunuz çok yavaş gidiyorum, sakin gidiyorum. kırk elli gibi hızlarda biraz sakin de kalabilirsem tamamen elektrikli motorla gidebiliyor. Bu da eğer ki yoğun trafikli, sıkışık bir ortamda sürüş yapıyorsanız, İstanbul gibi bir yerde sürüş yapabiliyorsanız aracın ekonomi olarak elini acayip güçlendiriyor. Hakikaten yani tüketimi daha aşağılara çekmenize yardımcı olabiliyor. Biraz böyle eco modunda ve sakin bir sürüş yapabilirseniz Sorento ile beş altılarda dolaşan tüketimleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yoğun bir İstanbul trafiğinde bu aracın eli güçleniyor. Ee, bol bol elektrikli motoru devreye sokuyor ve hakikaten daha düşük bir tüketim verisi yakalayabiliyor. Ama biraz daha artık böyle yol açıldı, ufaktan gazlamaya başladın. Sürüş modlarından da Smart'ı devreye soktun. O zaman güç olarak da aslında tatminkar bir performansa muhatap olmaya başlıyorsun. Yani çok çok güçlü değil bu anlamda eli. Ee, onu bir kere baştan söylemiş olayım. Yani çok öyle aman aman bir yürü, yürü yok. Ama yeterli bir performansının olduğunu söyleyebiliriz. Ha, e, imkan olsa bu otomobilin nasıl bir motorlu isterdim? iki bin dizelle şu gövde çok acayip iş yapardı. Hem daha az yakardı hem torklu olduğu için zorlanmadan bu gövdeyi yürütebilirdi. Yani iki bin dizel tarzı bir dizel kombinasyon bu gövdeye çok daha fazla yakışırdı. Eli çok daha güçlü olurdu. Ama bu bir altı turboyla da beklediğimden iyi bir performans ortaya koyabiliyor.
Kombine güç bahsettiğim gibi iki yüz on beş beygir gücünde. Dizele göre şöyle bir artısı var. Daha rafine, daha sessiz bir sürüş, beraberinde de daha konforlu bir sürüş olabiliyor. Hani uzun bir yolculuk yaptığında falan kafan hakikaten dizel motorlarda ne kadar sessiz olursa olsun biraz böyle daha fazla ağrıyabiliyor. Bu tarz e, hani adeta pamuk gibi olan e, benzinli motorlara göre. Koltuklarımız elektrikli, hafızalı, muazzam bir bu arada baldır desteği var. Ön tarafta o detay çok güzel. Bunun yanı sıra koltuk direksiyon ayarlamasında yine elektrikli olarak yapabiliyorsun. Daha çok premium otomobillerde gördüğümüz detayları hani bu araçta görüyor olmamız bence çok güzel. Yani yeterli bir yol tutuşu var. Bu anlamda hani zaten beklentiniz çok büyük olmaz böyle bir araçtan. Çünkü yapısı gereği büyük bir S U V olduğu için biraz daha konfor olarak elinin güçlü olmasını beklersiniz. İşte o anlamda Sorento'yu ilk kullandığım zaman da beni şaşırtan bir performans ortaya koyabilmişti. Hakikaten bu aracın süspansiyonları e, oldukça başarılı bir e, sönümlemeye sahip. Çukur ve benzeri geçişleri gayet güzel bir şekilde sönümleyen bir süspansiyon yapısı var. Bakın şu an viyadük geçişlerini, bumpları falan çok güzel toparlıyor. Bu açıdan aracın hafif, hafiften böyle esneyerek buraları geçme durumu falan, dalgalanmalar çok hoşuma gidiyor benim. Hani konfor olarak eli hakikaten oldukça güçlü ve başarılı. Böyle biraz viraj yaptığında tabii yani büyük gövdenin ve biraz yumuşağa dönük süspansiyonların etkisiyle gövde salınımlarının epey bir olduğunu hissediyorsun. Ama yani bu durumda seni çok ürkütmüyor. Çünkü istenmeyen bir limitte diyelim ki viraja girdin, biraz fazla hızlı girdin. O zaman da gördüğünüz gibi çok çok tedirgin etmiyor. Zaten diyelim ki hani böyle bir limitte e, girdin. E, dört çarpı dört sistemi de oldukça e, bu gibi pozisyonlarda size yardımcı oluyor. Aracın tutunma kabiliyetini arttırıyor. Sürüş güvenliğine de ciddi bir artı sağlıyor. Şu anda mesela adaptif hız sabitlemeyi devreye soktum. Önümdekine yaklaşma mesafesini ayarlayabiliyorum. Bu mesafede tutuyor beni. Frenlemeyi, gaz e, ayarını o yapıyor. Şeritler biraz daha düzgünken, ya otoban sürüşündeyken de şerit asistanını devreye sokuyorum. O zaman zaten şu an aktif olmadı. O zaman da e, artık komutu tamamen bu arkadaş alıyor ve size adeta asistanlık yapıyor o gibi sürüşlerde. Az önce de bahsettiğim gibi dört çarpı dört sistemi bu aracın elini çok ama çok güçlü kılıyor arkadaşlar. Hem yani biraz istenmeyen bir limitte diyelim ki viraja girdiniz. Biraz daha e, otomobili ideal viraj çizgisine sokmakta yardımcı oluyor. Balçık ve benzeri biraz daha kaygan koşullarda sürüş yapıyorsunuz diyelim ki. İlla yani toprak olması şart değil. Kötü asfaltın olduğu bir yerde kışın zorlu koşullarda sürüş yapıyorsunuz. dört çarpı dört olduğu için bu gövde çok daha güvenli ve çok daha kafanız rahat bir şekilde sürüş yapabiliyorsunuz Sorento ile arkadaşlar. Bir de sürüş modlarından hadi sporta bakalım.
Şanzımanın tepkileri güzel. Böyle hemen zaten gözümün önünden görüyorum. altıncı viteste altı ileri oranlı bir şanzıman var burada. Performansı açıkçası beklediğimden iyi. Yani ilk hızlanması dokuz nokta yedi saniye, çok iddialı değil ama ara hızlanmaları beklediğimden iyi arkadaşlar. Bakın şu anda yüz otuz beş yüz kırk gibi bir hızda gidiyorum. Bu hızdaki yalıtımı da gayet başarılı. Genelde bu çekim yaptığımız bu konumda biraz fazla rüzgar oluyor. Şu anda dışarıda fazla rüzgar olmasına rağmen kabine abartılı bir ses kesinlikle gelmiyor. Aynalardan ufaktan bir ses geldiğini duyuyorum. Yol sesini gayet güzel bir şekilde absorbe edebilmişler. Ee, özellikle sürüş kalitesi beklediğimden daha iyi bir seviyede arkadaşlar. Kia'nın Sorento tarafında tabii sürüşü destekleyen bu güvenlik sistemleri de, sürüş asistanları da bu otomobilin sürüşüne artı katan diğer etmenlerden. Bahsettiğim gibi şerit asistanı da devrede, adaptif hız sabitleme de devrede. Arkadaş kendi kendine gidiyor. Bunların yanı sıra tabii acil fren destek sistemi, kör nokta uyarı sistemi gibi gibi böyle güvenliği destekleyen donanımlar da bu otomobilde standart olarak yer alıyor. Bayağı burayı döndü. Çok iyi. Çok başarılı. Vallahi çok başarılı. Şuraya kadar, şu ana kadar onda. Artık bana kızıyor tabii. Tut diyor. O yüzden tuttum. Yoksa burayı tamamen dönecekti. Hakikaten oldukça da başarılı çalışıyor sürüş destek sistemleri. Az önce tüketimden bahsediyorduk bu arada. Ben bu otomobili birkaç gündür kullanıyorum arkadaşlar. Yani birkaç günlük benim ortalamam. Arada gazladım, şehir içi de girdim. Ufaktan uzun yolda yaptım. sekiz D olarak gösteriyor. Hani böyle bir gövdeyi benzinli bir altı litrelik turbo benzinli bir motorla düşündüğümüzde ortaya çıkan bu tüketim verisi bence oldukça başarılı. Bahsettiğim gibi hani biraz daha dikkatli olabilirsiniz. Bu tüketim verisini çok daha aşağılara çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Kia Sorento modeli için beş nokta altı milyon T L'lik bir fiyat istiyor arkadaşlar. Elektrikli muadili bundan yaklaşık olarak bir milyon T L daha pahalı. O tabii daha yeni nesil bir otomobil olduğu için, daha fazla teknolojiyi barındırdığı için pil teknolojisi, bataryalar, şunlar bunlar, buna göre biraz daha pahalı olması anlaşılabilir bir durum. Premium segmentte olmayan bir otomobil olmasına rağmen hakikaten sunduğu özelliklerle bence oldukça iddialı bir S U V. Kia Sorento ilk çıktığı zaman da beğenimi kazanmıştı. Makyajlı haliyle de oldukça iddialı bir hale gelmiş durumda. Ha, fiyatı biraz daha makul olsa, biraz daha erişilebilir bir yerde olsa çok daha bence satış anlamında elde güçlü olurdu. Benim bu testten aktaracaklarım bu şekilde. Benim bahsetmediğim test boyunca sizlerin merak ettiği noktalar varsa alt tarafa mutlaka sorularınızı, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu gibi başka videolarda, testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.